Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta en çok kullanılan karakterler ve onların gerçek yüzlerini göreceğiz. Evet, elimizde neler var bakalım. Squid Çocuk, bu ne böyle ufak tefek pembe bir şey. Evet, Squid Çocuk bir filmden alınmış. Onu daha sonra anlatacağız size. Ve yanında Godzilla, bu büyük korkunç yaratık. Hepiniz biliyorsunuzdur herhalde. Güzel videoları da var hakkında. Onun yanında Siren Kafa, bu korkunç yaratık var. Gerçek yüzünü göreceğiz hepsini tek tek. Bu çirkin küçük şey Chucky. Biliyorsunuzdur belki, çirkin bir korku filminden, korkunç. Çirkin değil, korkunç. Ben korktuğum için izleyemiyorum. Ve hepimizin en sevdiği ya da sevmediği karakterlerden biri Zengin. Bakalım o gerçekte nasıl biriymiş. Bunu biliyorsunuzdur herhalde, Venom. Ona da geleceğiz. Çok sevdiğim karakterlerden biridir. Ve de Tepegöz. Evet, şimdi bakalım bunların arkasında gerçek yüzleri neymiş. Geliyoruz. Bakalım kimler varmış burada. Başlayalım Tepegöz'den. Evet, Tepegöz'ü biliyorsunuzdur herhalde. Bu korkunç büyük cüssesinin altında küçük ve tatlı bir kalbi var. Ailesini çok sever ve ailesi için yaşıyor diyebiliriz onun için. Evet, gerçekten bunun gerçek yüzünü çok merak ediyorum. Nasıl acaba? Bu kadar tatlı mı? Yoksa korkunç mu? Evet, kıralım ve bakalım. Evet, bakalım Tepegöz, sen nasıl biriymişsin? Bu ne böyle ya? Bu kel, bu böyle kel mi? Bunun boynuzu herhalde şurada kalmış, yoksa boynuzu vardır tabi. Bak, oy, gözü çok korkunç ya. Ama gözü gerçekten benziyor. Bakarsanız rengi vesaire neredeyse aynı. Evet, Tepegöz gerçekte nasıl birisin? Bakalım. Gel buraya. Aa, ben tatlı bulamadım pek Tepegöz'ü ya. Bir şunun tatlılığına, minnoşluğuna bakın. Bir de şu Tepegöz'ün korkunçluğuna bakın. Tepegöz, seni çok severdim ama burada biraz korktum senden gerçekten. Evet, Tepegöz'ü bir köşeye bırakalım. Şimdi Venom'a geçelim. Venom'u biliyorsunuzdur herhalde, bir filmi var. Dışındaki şey aslında bir uzaylı ve bunun içinde aslında bir insan var. O insan Tom Hardy. Gerçekten o da çok iyi bir oyuncu ve sevdiğim bir karakter. Evet, şimdi Venom'un gerçek haline bakalım. Bilmeyenler var mı aramızda? Venom nasıl biriymiş? Kıralım, kır kır kır. Aa, şu korkunç. Cidden oyundakinden çok daha korkunç Venom. Şuna bakın ya, korkunç görünüyor. Bak şu aşağıda gördüğümüz kafa. Şu var ya, onun oyuncusu, içinde oynayan kişi. Bakalım kıralım nasıl biriymiş Venom. Gel bakalım. Evet. Venom gerçekten çok korkunç. Şurada minnoş tatlı bir hali var ama buraya bakarsak gerçekten çok korkunç görünüyor Venom. Korkutucu ama o korkutucu büyük cüssenin altında çok minnoş biri var gerçekte yani. Filmini izlediyseniz öyledir. Ve bu da Tom Hardy, bu Venom'un içinde oynayan kişi. Bir uzaylı ile birleşiyor ve Venom'a dönüşüyor. Evet, Venom'u da aldık. Şimdi bakalım zengin kimmiş? Zengini gerçekten çok merak ediyorum. Zengin gerçek hayatta nasıl biri? Acaba kişiliği nasıl biri ya? O da önemli, böyle bizdeyken kötü, kibirli biri de. Neyse, kıralım bakalım zengin. Aa, bu karizma da neymiş ya? Ben zengini bundan sonra seveceğim galiba. Zengin sen miymişsin?
Evet, kıralım, tam olarak görelim zengini. Bakalım şöyle. Evet, arkada Haluk Bilginer var. Haluk Bilginer'i büyük ihtimalle herkes tanıyordur. Çok ünlü ve çok iyi biri. Çok iyi bir oyuncu ve aynı zamanda çok da zekidir. Birçok ödül de aldı. Sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da aldı. Ama görünüşlerine bakarsak gerçekten çok benzettim ben ya. Sen harbiden Haluk Bilginer'sin. Haluk Bilginer burada aslında birini canlandırıyor. Bu canlandırdığı kişi de Kral Earl. İşte zengin ve güçlü bir kral. Zengin de aslında kralmış. Zengin demek ki kralsın sen ya. Bu özgüven boşuna gelmiyormuş. Evet, Haluk Bilginer'i geçmek istemiyorum ama bir geçelim bakalım başka kim varmış. Evet, sırada bu çirkin küçük yaratık var. Şunun tipine bir bakalım böyle. Bu ne, kumandayı havada mı tutuyor bu ya? Sen ne yapıyorsun? Cidden var ya, burada dururken bile korkunçsun. Yanına gelmek istemiyorum. Evet, Chucky. Bunun ismi Chucky. Bu da bir korku filminden çıkmış korkunç bir bebe. Bakalım Chucky'nin gerçek hali kimmiş? Gerçek yüzünü göster Chucky bize. Evet, bakalım kral... İyi, yanından geçmeyeyim ya, korkunçsun. Kıralım, kır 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 kır. Chucky ya, bunun yanına gelmesem mi ya? Şunun tipine baksanıza, cidden korkunç görünüyor. Kıralım kıralım kıralım. Chucky çok kötüsün ya. Bir şey diyeyim mi? Benziyor ama bunu gördüğümde çok korkuyorum yani. Korkunç bir hali var. Chucky çok kötüsün. O baltayı her an bana saplayacakmışsın gibi duruyorsun. Hemen Chucky'yi geçmek istiyorum bu yüzden. Bence Chucky'yi seven yoktur bu arada ya. Chucky'yi kimse sevmiyordur. Evet, şimdi gelelim bu dev yaratığımıza. Boylarına baksanız arkadaşlar. Şu minicik kalmış. Hatta yanında Godzilla bile minicik kalmış. Bu korkunç yaratık cidden minicik kalmış. Şunun yanına geç. Ama şunun eline bir bakar mısınız? Benim boyumdan daha büyük. Oha, şu yanlışlıkla bana bir vursa var ya, uçar giderim. Cidden korkunç. Siren kafanın da yanında fazla durmayalım en iyisi. Evet, siren kafanın özelliklerine gelirsek kafası sadece siren. Şu mahallelerimizde olan ezan okunan sirenler var ya, onlardan. Şu kafalarından bağırıp insanı felç edebilir, öyle tehlikeli bir yaratık bu. Hiçbir şey yapmasına gerek yok, etrafta yürüyüp bağırsa yeter. O yüzden siren kafada iki burada sadece duruyor. Konuk olduğun için teşekkürler siren kafa. İyi ki uslu uslu duruyorsun. Evet, kırıp bakalım siren kafa nasılmış gerçekte. Kıralım siren kafa, gel bakalım buraya. Evet, gerçek yüzünü merak ediyorum siren kafa. Aa, siren kafa, ben sadece seni yürüyor sanıyordum da ne yapıyorsun sen orada ya? Adamı yemeye çalışıyor sanki ama baksanıza, ağzın yok ki senin. Ağzın var mı yoksa, bir bakın. Şuna baksanıza, sirenin içinde ağız varmış. Ama dişlerin de güzelmiş siren kafa. Neyse siren kafa, seni de geçelim artık.
Godzilla üzülecek şimdi, bizi bekliyor. Evet, buranın en büyük karakteri Siren Kafa'yı da gördük. Sıra Godzilla'da. Evet, Godzilla. Evet, Godzilla'ya baktığımızda zaten nasıl biri olduğunu tahmin edebiliyoruz. Şunun derisine bakar mısınız? Cidden kalın ve güçlü görünüyor. Şu kollara bakın ya. Cidden çok korkunç. Godzilla tehlikeli, güçlü ve çok sert biri gerçekten. Ama bu kişiliğin ve bu görünüşün altında tam bir ev babası yatıyor. Çocuklarına çok iyi davranıyor. Ve Godzilla'yı bu hareketlerinden dolayı tebrik ediyorum. Godzilla gerçekten bu görünüşün altında iyi bir insan yatıyor. Yoksa insan değil mi bilmiyorum. İyi bir dinozor. Evet, Godzilla iyi bir dinozorsun. Seni seviyoruz. Şimdi Godzilla'nın gerçek yüzüne bakalım. Bu kadar korkunç görünüyor mu? Tehlikeli biri mi? Nasıl biriymiş? Evet, Godzilla'nın perdelerini indiriyoruz. Hemen bakmayalım, bakmayalım oraya. İndirelim şunu tamamen. Çünkü full görmek istiyorum. Godzilla sen ne yaptın ya? Burası neresi? Evet, burası Ankara galiba. Godzilla Ankara'yı yıkmış. Godzilla ne yapıyorsun? Başkentimizi yıkma ya. Ve Godzilla şuna bak. Dişlere bakın, cidden çok korkunç. Godzilla her yeri yok edebilecek güçte biri. Sanırım Godzilla buranın en güçlüsü olabilir ya. Bence buranın en güçlüsü Siren Kafa ve Godzilla. Godzilla cidden korkunç bir yaratıksın. Seni iyi aile babası olarak tanımakla iyi ediyoruz. Bu şekilde tanımayız umarım. İyi biri ol, tamam mı? Evet arkadaşlar, Godzilla'yı bitirdik. Sırada son karakterimiz. Evet, Squid Bebek. Ne kadar tatlı görünüyorsun sen öyle ya. Şunun tipine bakar mısınız arkadaşlar? Cidden çok tatlı görünüyor. Ama gerçekte böyle tatlı biri mi? Onu da anlatacağız. Squid Bebek aslında bebek değil. Minecraft'ta bebek. Gerçekte büyük bildiğimiz insan. Ve bu dizide Squid Bebek, tabi bebek olmayan Squid Bebek, Squid ne diyelim, Squid insan diyelim. Squid insan, insanları öldürmekten korkmayan, sürekli insanları öldüren, kötü davranan robot gibi insanlar ve kötü insanlar gerçekten, böyle tatlı göründüğüne bakmayalım. Evet, Squid Bebeğin gerçek halini göreceğiz şimdi. Squid Bebek, maskeni indir bakalım. Ama o maskeni değil tabii, o maske değil. Buradaki maske. Kıralım. Cidden karizmatik bir insana benziyor ya. Ama bakmayın öyle, tehlikeli bir. Evet. Vay Squid Bebek, sen karizmatik bir insanmışsın ya. Şu karizmaya bakar mısınız? Maskesiyle bile karizmatik. Ama cidden böyle karizmasına falan bakmayın. Gözünü kırpmadan herkesi öldürebilir ki gözünü kırptığında göremezsiniz zaten çünkü maskesi var. Evet Squid Bebek, tehlikeli birisin. Seni pek sevmiyorum o yüzden. Ama Minecraft'tayken seviyorum.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Videomuz bu kadardı. Şimdi son olarak bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Şimdi videoyu bitirmeden önce bu yedi karakter arasından en sevdiğimizi seçeceğiz. Lütfen yorumlara en sevdiğinizi yazmayı unutmayın. Sıralamayı tekrar alalım. bir numarada Tepegöz var. Bu arkasındaki korkunç Tepegöz'ü de unutmayalım lütfen. iki numarada Venom var. Arkasındaki karizmatik Tom Hardy ve korkunç canavar. üç numarada hepimizin sevdiği ya da sevmediği zengin, arkasındaysa hepimizin sevdiği Haluk Bilginer. dört numarada korkunç küçük yaratık Chucky var. Bu fotoğrafı unutmayın lütfen, şu baltayı her an size saplayabilir, ona göre yorumlar yazın. Ve sırada beş numarada bu büyük yaratık var, Siren Kafa. Arkasındaki fotoğrafa dikkat edin, adamı yemek üzere, ona göre. altı numarada Godzilla var. Godzilla'ya da dikkat, şehrinizi yok edebilir. yedi numarada ise Squid Bebe var. Teşekkürler arkadaşlar, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Arkadaşlar eğer ki videolarımızı beğendiyseniz profilimizden gelerek kanalımıza abone olabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Flaren. Bugün sizlerle Minecraft parodileri, gerçek yüzleri üçüncü bölümde bu arkamda gördüğünüz karakterlerin gerçek yüzlerini göreceğiz. Bu karakterlerin hepsi Minecraft parodilerinde oynayan karakterler ve bunların hepsini biliyoruz. Ama aslında gerçek yüzlerini hiç bilmiyoruz. Çünkü bazılarının gerçek yüzleri komik, bazılarınınki çirkin, bazılarınınki de korkunç. Yani cidden şaşırtıcı karakterler var arkamızda. Evet, bakalım sırayla isterseniz bu karakterler kimlermiş? Evet, tam arkamda duran karakter Bebek Asker. Bebek Asker'i hepimiz biliyoruz. Bu aralar bayağı ünlü bir karakter ama gerçek yüzünü bilmiyoruz. Evet, Bebek Asker arkada selam vermiş, bekliyor. Bizi bekliyor. Ona da geleceğiz. Ve onun yanında HUGGY WUGGY var. Huggy Wuggy'nin de gerçek yüzünü göreceğiz. Gerçekten merak ediyorum ya. Bence çirkin bir karakter. Neyse, Huggy Wuggy'yi geçelim. Onun yanında Bebek Asker'in babası Kerem Komiser var. Kerem Komiser'in de gerçek yüzünü göreceğiz. Onun yanında ise Sonic. Sonic'i de biliyoruz. Kendi hızlı koşabilen bir karakter. Hızlı koşmak özelliklerinden biri işte. Güzel özellikleri var gerçekten. Onu da merak ediyorum. Onun yanındaysa hepimizin bildiği Fakir var. Evet, Fakir'i de görelim kimmiş acaba? Aa, Fakir'in yanında da kim varmış ya? Fakir'in oğlu Örümcek Arda. Onu da göreceğiz bugün. Ve benim en çok merak ettiğim karakterlerden biri Hades. Bu korkutucu adam gerçekten bu kadar korkutucu mu acaba ya? Evet, isterseniz bugün videomuza geçelim. Videoya başlamadan önce yorumlara en sevdiğiniz karakterin hangisi olduğunu yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
İlk olarak yorum atan kişi kimmiş? Güneş Erva Güngör. Demiş ki Siren Kafayı seviyorum. Evet, Siren Kafayı ben de seviyorum. Aslında sevmiyorum ya, ben Siren Kafa'dan korkuyorum, biraz korkunç. Evet, Pembegül Hayta da Venom'u seviyormuş. Evet, Venom'u sevmeyen yok zaten ya. Venom'u herkes seviyor. Bugün videomuzda iki kişi çıktı. Eğer bir dahaki videomuzda siz de çıkmak istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanala abone olup yoruma ben yaptım yazın. Eğer bunları yaparsanız bir dahaki videomda siz de çıkabilirsiniz. Karakterlerin gerçek yüzlerini görmeye başlayalım. Bakalım Bebek Asker'in gerçek yüzü neymiş? Bebek Asker selam vermeye devam ediyor. Evet Bebek Asker, şimdi senin gerçek yüzünü göstereceğim. Bakalım gerçekte nasıl birisin sen? Kıralım şunları. Kıralım. Kır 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 kır. Kıralım şunu da kıralım. Gel bakalım. Bebe Aa, burayı da kırmayacaktık ya. Bozduk portalı. Yanlış kişi gelmez inşallah. Evet, Aras bebek doğar doğmaz böyle asker selam verdi. Bebek asker gerçekten doğar doğmaz asker selam vererek başlamış. Zaten burada da asker selam veriyor. Şu an bakın. Şunun yüzüne bakalım ilk önce. Sonra da yukarıya bakalım. Bebek askerin aynısı diyemeyeceğim çünkü bebek askerin ilk doğduğu gün. Yani biraz değişmiş olabilir tabii ki, yapacak bir şey yok. Ama bebek asker olduğuna o kadar eminim ki şu selama bakın, birebir aynı resmen. Evet, şimdi bakalım Huggy Wuggy. Huggy Wuggy'ye geçiyoruz. Huggy Wuggy'nin gerçek yüzü nasıl acaba? Şunun tipine bakar mısınız? Cidden korkunç görünüyor ya. Şöyle yakından bakın, ağzı falan, yaklaştıkça insan daha da çok korkuyor. Huggy Wuggy gerçekten korkutucu bir karakter. Böyle gece görsem bunu uyuyamam büyük ihtimalle. Kıralım bakalım Huggy Wuggy'nin gerçek yüzü nasılmış. Arkadaşlar eğer korkacaksınız bu kısmı atlayın bence. Çünkü korkutucu bir tip geliyor bence. Evet, kıralım bakalım Huggy Wuggy. Hadi be, yakından bakmayalım buna. Cidden çok korkunç bir karakter. Şuna bakın arkadaşlar. Huggy Wuggy, şu aşağıya bakalım. Huggy Wuggy böyle burada. Burada da bir şey diyeyim mi? Dişleri burada yok şu an. Dişleri yok oldu. Ne yaptın? Huggy Wuggy birini yerken dişlerini falan mı kaybettin ya? Ama cidden Huggy Wuggy'nin gerçek hali aşırı korkunç. Ben bunu gerçekte görmeyi asla ama asla istemem. Huggy Wuggy'yi bence geçelim artık. Huggy Wuggy'yi pek fazla görmek istemiyorum çünkü. Şimdi o sevdiğimiz adaleti koruyan Kerem komiserimiz. Aynı zamanda Kerem komiser asker bebeğin babası. Bunu biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Bakalım Kerem komiserin gerçek yüzü neymiş? Kıralım şunları. Kır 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 kır. Kerem, Aa, Kerem komiser karizmatik bir abimizmiş ya. Uzaktan bakalım şöyle biraz. Kerem komiser harbiden karizmatik bir abimiz. Bakın komiser koltuğunda da oturmuş böyle. Sinirli bir bakış var ama bilmiyorum, bu kadar sinirli değilsin sanki Kerem komiser sen ya. Kaşlarını mı aldırdın, ne yaptın sen? Ama benziyor ya, bir benzerlik var yani. Kerem komiser gerçekten de böyle. Evet, Kerem komiseri de geçelim. Bakalım sıradaki kişimiz kim? Sırada bizi bekleyen kişi Sonic. Sonic çok tatlı bir tip değil mi sizce de ya? Şuna bakar mısınız? Bayılıyorum Sonic'e. Bunu çocukken çizgi filmini falan izlerdim ben sürekli. Senin fotoğrafını bulduk ama paylaşmamıza kızmazsın umarım.
Evet, kıralım şurayı bakalım Sonic'in gerçek yüzü tam olarak nasılmış. Şuna bakın arkadaşlar, Sonic var ya buranın en karizmatik insanıymış ya. Kerem Komiser falan bile yanında fıs kaldı biraz. Şuna bakın. Sonic şöyle biraz gel buradan bakalım. Şu karizmaya bakın ya. Acayip iyi. Şu çevresindeki şeyleri görüyor musunuz? Sonic biliyorsunuz çok hızlı koşabiliyor. Bu koşmanın sayesinde o aldığı elektrikle birlikte buralarında, saçlarında bile elektrik var. Hatta gözü normalde mavi ama gözün çevresindeki o mavilik elektrikle doluyor böyle. Elektrik mavisi oluyor. Cidden çok karizmatik bir karakter. Sonic, bayılıyorum ben bu karaktere ya. Çocukluğumun karakteri benim bu Sonic gerçekten bu arada. Evet Sonic, senden ayrılmak istemiyorum ama mecburen geçeceğiz. Bakalım sıradaki kişiyi merak ediyorum. Fakir'i de gerçekten çok merak ediyorum. Bakalım fakirin gerçek hali nasıl? Fakir, paylaşmamıza kızmazsın değil mi ya? Senin fotoğrafını paylaşacağız şimdi ama gerçek yüzünü göstermek istiyorum insanlara. Evet, şunları kıralım şimdi. Fakirin gerçek yüzünü görmemiz gerekiyor çünkü meraklıyım bu konuda. Kıralım şunları da. Hop. Ah, şunlar da kaldı. Şunları da kıralım. Evet, burada ne diyor? Fakir ziyareti. Evet, fakir güldür güldür şova çıkmış. Fakiri güldür güldür şovdan buldum. Fakir harbiden çok benziyor ya. Şimdi, ama saç var sadece bak. Saç farkı var. Saç farkı olmasa derim ki aha fakir. Zaten şu anda diyorum ya, aha fakir işte bu fakir. Bildiğimiz fakir bakın. Evet, birebir aynı. Fakir seni de bulduk. Fakir ziyareti. Biri fakiri ziyarete gitmiş Güldür Güldür Şov'da. Evet, şimdi geçelim. Sıradaki karakterimiz kimmiş bakalım. Sıradaki karakterimiz Örümcek Arda. Evet, Örümcek Arda bakalım. Evet, biliyorsunuzdur bu arada herhalde. Şu sıfata baktığınızda zaten anlarsınız. Şu yüze bakın. Örümcek Arda Minecraft parodilerinde fakirin oğlu. Evet, Örümcek Arda şöyle bir bakalım. Sen pek tatlı bir çocuk değilsin bu arada ya. Senin gibi çocuğum olsun pek istemem. Tipe bakın, çirkin ya. Evet, Örümcek Arda'nın gerçek yüzünü de göstereceğim sizlere. Hemen şuraları kıralım kıralım kıralım. Örümcek Arda'nın gerçek yüzünü bir görelim. Tak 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 tak. Ha. Ne? <laughs> Örümcek Arda cidden çok tatlı bir tipmiş ya. Şunun tipine bakar mısınız? Kapının yarısı kadar böyle örümcek kıyafetlerini giymiş, evin içinde geziyor. Evet Örümcek Arda, sen çok tatlı bir tipmişsin gerçekte ya. Şu haline bakın. Bu da çirkin bir evlat gibi görünüyor ama gerçek haline bakınca çok tatlı bir ya. Evet, şimdi son karaktere geçelim. Son karakteri oldukça çok seviyorum. Bu benim çocukluğumun karakteri. Bunu ben biliyorum bu arada. Diğerlerini ben de bilmiyordum. Sürpriz oldu benim için ama Hades'i çok iyi biliyorum. Çocukluğumda sürekli izlediğim diziden bir karakter. Belki siz de biliyorsunuzdur, Selena. Selena'yı izlemişsinizdir herhalde. Şuna bakalım nasıl korkunç görünüyor. Ama bu tam olarak Hades değil. Bakın bu Hades ve Batman karışımı. Ama daha bir karizmatik olmuş ya. Burada Hades tam korku saçıyor ya böyle. Kötülük saçıyor. Baktığında bile anlayabiliyorsun. Ama dizisinde bu kadar korkunç ve kötü değildi. Böyle iyi bir karakterdi ya. Böyle kötülük yapmayı çok seviyordu ama beceremiyordu bir türlü kötülük yapmayı falan. Tatlı bir karakterdi. Çok severdim Hades'i. Evet, şurayı kıralım bir bakalım Hades'i de nasılmış görelim. Bakalım Hades nasıl biri. Ne diyor burada? Hades kötülük peşinde. Evet, her zamanki gibi Hades bizi hiç şaşırtmadı. Her zamanki gibi yine kötülük peşinde. Bakalım şöyle.
Selena'dan. Evet, Selena. Bunun oynadığı dizinin adı Selena'ydı bu arada. Bakalım Hades ne yapıyormuş. Hades yine bir şeyler peşinde. Bu arada ben bu bölümü hatırlıyorum. Aşk koku atıyordu insanlara. Saçma sapan kişileri birbirlerine aşık ediyordu bu bölümde. Evet arkadaşlar, bugün tüm karakterleri gördük. Tam yedi tane karakter gördük Minecraft parodilerinden. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoya yorum atmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Ayrıca kanalımıza da abone olun. Merhaba arkadaşlar, Flaren Minecraft'te bugün Minecraft parodilerinde dördüncü bölümdeyiz. Bakalım bu bölümde sizlerle kimler olacak? Ama bundan önce sizlere bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar, eğer ki bu videoda yorum atıp beğenip kanala abone olup ayrıca da yorumlara ben yaptım yazarsanız eğer, bir dahaki sonraki videoda sizin isminizi şurada kocaman ekran olarak çıkaracağım. İsminiz burada olacak, yaptığınız yorumda isminiz videoda olacak. Evet, lütfen yorum atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi karakterlere geçelim bakalım bizde kimler varmış bu bölümde. Bu bölümde en sevdiğiniz karakterleri seçtik yine. İlk olarak Iron Man var. Iron Man'i belki tam olarak kavrayamadınız ama Iron Man Rüzgar'ın karakteri. Iron Man Rüzgar oluyor, süper kahraman oluyor ya, bilirsiniz hani bunu. Bakalım sonra kim var? Evet, şu tipe bakın, TIRREK varmış. Sonraki karaktere bakalım. Hüsamettin'imiz var. Hüsamettin'den sonra kötü baba var. Kötü üvey baba. Aynen, sanırım öyleydi, kötü baba. Sonra Miray var. Miray'ı hepimiz çok seviyoruz. Ben bayılıyorum. Çok iyi bir karakter ya. Mütevazı bir insan. Daha sonrasında doktor var. Şehrimizi sürekli kurtaran, insanları kurtaran diyelim. İnsanları kurtaran kişilik. Daha sonrasında ise bu gizemli kişilik bakalım kimmiş? Sürekli mafya babalarının yanında olup onların getir götürünü yapan, kötü işlerini yapan, silahlı kötü bir insan. Evet, şimdi karakterlerimizin gerçek yüzlerini görmeye başlayalım isterseniz. Bakalım, geçelim en baştaki Iron Man'den başlıyoruz. Evet, çok merak ediyorum Iron Man'i. Evet arkadaşlar, hepimiz Iron Man'i Rüzgar olarak tanıyoruz. Iron Man Rüzgar, ama Iron Man aslında Rüzgar değil. Iron Man Marvel adlı bir film şirketindeki çok ünlü ve çok iyi bir film. Bu film karakterindeki bu karakter dışında bak görüyorsunuz kırmızı sarı şeyler, bunlar aslında Iron Man'in zırhı. Bunun içinde bir tane insan var, çok zeki bir insan ve kendine bir zırh yapıyor ve bu zırhla uçabiliyor, lazer atabiliyor ve çok da güçlü yetenekleri var, böyle duvarı koşarak kırıp geçebilir falan, öyle özellikleri var. Ve ayrıca uzaya kadar çıkabiliyor. Çok iyi ve çok güçlü bir karakter. Filmini izlemenizi kesinlikle öneririm. öneririm. Evet, bakalım Iron Man'in gerçek yüzü kimmiş? Rüzgara benziyor mu acaba? Bakalım. Açalım bakalım bunları, kıralım şunları. Evet, Iron Man'in yüzünü gördük şu an. İşte bak, ışın atıyor demiştim ya. Şuradan ışını atıyor, parçalayıp geçiyor her şeyi. Aşırı güçlü bir şey. Evet, şunları da kıralım. Bakalım Iron Man nasıl biri. Şöyle hafif uzaklaşalım.
Bakın arkadaşlar, İron Man cidden aşırı karizmatik bir ya. Şuna baksanıza. Şu parla buradaki zırhın dışında bu gerçekteki haline bakarsanız aşırı iyi görünüyor. Şu zırha bakın. Parlıyor falan, bacağı iyi. Baya, baya bacağı ne? Bayağı iyi. Evet, şimdi İron Man'i geçelim. Bakalım İron Man'den sonraki karakterimiz kimmiş? Evet, Iron Man'den sonraki karakterimiz arkadaşlar TIRREK. Şu tipe bak, aşırı, aşırı komik duruyor bu TIRREK ya. Çok garip bir karakter gerçekten. Çok komiğime gidiyor bunu gördüğümde. Evet, TIRREK hakkında ben de çok bir şey bilmiyorum. TIRREK işte Keko'nun teki, serseri. Evet, bakalım Tirrek'in gerçek yüzü neymiş? Kıralım şunları. Ops, pardon, az daha Tirrek'in kafasını kırıyordum ya. Tirrek'in kafasını kırmayalım. O kadar da kötü bir insan değil galiba oyunda. Çat çat şunları da kıralım. Ne yazmış burada? elli kuruş ver TIRREK. Bunu biliyor musunuz bilmiyorum. Eskiden bayağı ünlüydü. Evet, TIRREK, şu boya posa bakarsak sanırım TIRREK şu tam ortadaki. Arkadaşlar tiplere bakın, bayağı tehlikeli görünüyorlar ya. Bunlar var ya, sokakta gezerken görseniz size bıçağı takabilir büyük ihtimalle. Dikkat edin, bunu görürseniz kaçın ona göre. Ayrıca şu elli kuruş ver TIRREK meselesi ise şöyle. Eskiden bizi gören bu Tirrekler bizden elli kuruş isterdi böyle. Elindeki şeyi sallaya sallaya gelirdi, elli kuruş ver lan TIRREK derdi bizden. elli kuruş isterlerdi. elli kuruşun olayı da ne bilmiyorum ama eskiden tabii dolar falan da düşüktü. Şimdi o elli kuruş ver TIRREK nereden baksan on beş lira ver TIRREK falan. on beş lira gibiydi bizim için. Evet, Tirrek'imizi de geçelim. Şu yüze tekrar bakalım. Yalnız duruş benziyor sanki ya, baksanıza. Şu tişörtü çıkarsa anlaşılacak aslında. Bu belki Tirrek'in küçüklüğü de olabilir ya. Çünkü bu biraz büyümüş gibi. Boy olarak değil de genişliğine büyümüş. Evet, bir dahaki karakterimize bakalım. HÜSAMETTİN. Hüsamettin'i biliyoruz. Minecraft parodilerinden büyücü bir karakter. Güçlü bir karakter gerçekten. Ve çok da tatlı bir karakter. Çok seviyorum Hüsamettin'i de. Sarı saçlı, zenci, çok garip ya. Şu üstündeki ne bu arada? Bikini mi arkadaşlar? Hüsamettin bikini girmiyordur herhalde ya. Adın Hüsamettin senin, bir kere bikini giymez. Evet, kıralım bakalım. Hüsamettin'in gerçek yüzü neymiş? Şunları kıralım kıralım. Yalnız saçlardan direkt Hüsamettin olduğunu anladım ya. Biraz geri gidip bakalım tekrar. Evet arkadaşlar, bakın zenci, bembeyaz işler bu arada, genelde öyle oluyor zencilerde. Ve zenci birinde sapsarı saçlar ama bikinisi sanırım aşağıda bu sefer ya, onu göremedim. Şöyle bakalım Hüsamettin, şöyle bakalım ya. Hüsamettin ve gerçek Hüsamettin. Bakın şöyle kaydırıyorum ama bir şey değişmiyor resmen. Birebir aynı ya. Sen Hüsamettin'sin belli zaten. Evet Hüsamettin, görüşmek üzere, kendine iyi bak. Şimdi kötü üvey babaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kötü üvey babayı biliyor musunuz bilmiyorum. Ben kötü üvey babayı çok iyi biliyorum. Çünkü bu da Spider-Man, Örümcek Arda biliyorsunuzdur. O da Spider-Man'den özenildi böyle, aynı Iron Man gibi. Spider-Man filminde Spider-Man'in düşmanıydı bu karakter. Yani aslında üvey baba falan değil gerçek hayatta. Bu kötü bir karakter.
Bir profesördü. Daha sonrasında kendine bir şeyler yapıyor ve Spider-Man'in düşmanı oluyor. Bakın şu kolları görüyorsunuz. Zaten bu direkt o ya. Kıralım şunlara bakalım nasılmış gerçek yüzü. Bunu ben biliyordum bu arada önceden. Çünkü Spider-Man'i izledim. Evet bakalım şöyle. Yakınlaşalım ya şöyle. Burada bu arada kafasını koymadım. Çünkü korkuyorum ben bu karakterden. Kafasını görmek istemedim ya. Şimdi kafasını koyacağız, bize saldıracak falan. Videonun içine sıçacak o yüzden. Evet bakalım. Güzel bakın, karizmatik biri aslında ya. Bu zaten daha önceden profesördü. Şu kollar falan yalnız oyundakine göre çok daha korkunç görünüyor ya. Şu demir çelik şeylerine baksanıza. Dokunduğu yeri parçalıyor. Bu karakter bu arada çok güçlü bir şey. O kolların bir tanesiyle bile her yeri parçalayabiliyor. Evet birebir aynı gördüğünüz gibi dört tane kolu falan var öyle. Evet şimdi diğer merak ettiğimiz karaktere geçelim. Miray. Ben bu karakteri gerçekten çok merak ediyorum çünkü zengin ve fakir ailesini çok seviyorum. Fakiri de göstermiştik sanırım zaten. Göstermediysek bir dahaki bölümde de fakir gelebilir. Ha, bu arada kimin gelmesini istiyorsanız yorumlara kesinlikle yazın. Ona göre yeni karakterleri de ekleyebiliriz. Evet bakalım Miray'ın gerçek yüzü nasıl? Ya buradan bakınca bence gayet tatlı, sevimli birine benziyor. Ve güzel de gibi ya. Bence Miray güzeldir ya. Bakalım Miray nasıl biri. Bakın saça şapkayı takmamış yalnız burada ya. Miray bakalım şapkasız halini nasılmış? Evet Miray ablamız güzelmiş gerçekten. Benziyor mu ona bakalım. Evet mavi gözler, sarışın saç. Aynısı ya cidden bayağı benziyor. Sadece giyinim ve şapka. Cidden Miray bence sen böyle giyin ya. Bu şapka falan sana pek olmamış. Evet Miray'ı da geçelim arkadaşlar. Sırada şehrimizin kurtarıcısı doktorumuz var. Doktorumuzu, doktorumuzu hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Gerçek yüzüne bakalım. Ben de merak ediyorum bunu gerçekten. Hop. Çat çat. Evet bunu tanıyor musunuz bilmiyorum. Ben tanıyorum bunu. Bu Doktor Mehmet Öz. Doktor Mehmet Öz Türkiye'de değil bu arada. Bizim doktorumuz Mehmet Öz'ü Amerika'dan kanalımıza getirdik arkadaşlar. Böylece Minecraft şehrimizdeki insanları kurtarabiliyor. Çok başarılı bir doktor kendisi. Ayrıca korona aşısını da bulan kişi Doktor Mehmet Öz. Evet cidden çok teşekkürler doktor. Doktor gerçekten bizde de yapıyordu korona aşısını. Oradan anlamamız lazımdı zaten. Korona aşısını demek ki bulan kişi sen. Evet çok teşekkürler doktorumuz. Biz seninle geçelim bakalım sırada kim varmış. Sırada bu gizemli kişi var. Bakalım gizemli kişi kimmiş? Mafya babasının ayak işlerini yapan bu kötü adam kimmiş gerçekten onu da merak ediyorum. Bakalım kimsin sen? Şunları kıralım. Şunları da kıralım. Hepsini kıralım. Bu gözlükten ben şu an tanıdım. Direkt tanıdım ya. Bunu herkes bilmez bence. Bu herkes izlemez ya. Güzel bir filmdi bu arada. Filmin ne olduğunu sorarsanız Kurtlar Vadisi çok iyi bir filmdi. Film değil bu arada, diziydi bu. Bu karakter de Pala. Repliğinin bir de budu budu yapma kral. Evet güzel bir karakterdi, çok severim. Önüne gelen herkesi öldürürdü. Çok tehlikeli biriydi. Fazla da bilgi vermek istemiyorum çünkü filmi izlemeyenler olabilir. İleride bir gün izleyecek olursanız.
Evet arkadaşlar, bu bölümü izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu bölüm bu kadardı. Videoyu beğenip yorum atıp abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkürler.